Geçmişten günümüze, yüzyıllar boyunca, atalarımızı ve hayvanlarımızı koruyan kangal köpekleri, bulunduğu bölgelerde, tehlikeyi sezinlediği anda, derhal saldırıya geçerler. Fiziksel özelliklerinin yanı sıra, kangal köpeğini güçlü ve sadık kılan şey, karakteristik yapısıdır. Kangal köpekleri, iri cüsseli ve heybetli olmalarına rağmen, çok cana yakın ve dost canlısı köpeklerdir. Kangallar, sahipleri ile aralarında çok güçlü dostluklar kurabilen hayvanlardır. Safkan kangalların bu özellikleri, onları ailenin bir bireyi gibi görecek kadar değerlidir. Anadolu aslanı olarak adlandırılan Sivas kangalları, vücut yapısı, kafa şekli ve heybetli görünümü sayesinde, dünyadaki sayılı çoban köpekleri arasında yerini almıştır. Anavatanı, Sivas'ın Kangal ilçesi olan bu köpeklerin, dostluğu, sadakati ve zekası sayesinde, sürü sahiplerinin de en çok tercih ettiği köpek ırkları arasındadır.